E, merhabalar. Şimdi biz yüz tanıma ile ekran hani kapı açacağız. Kapı açıp içeriye gireceğiz. Ve bunu da piş şöyle bir uygulamadan yapıyoruz. PictoBlox. İlk önce bir kendinizin yüzünüzü koymanız lazım. Onu da buradan e, dekor yükleden seçebiliyorsunuz. Sonra yükledikten sonra bunu hani yüzünüzü daha iyi tanıması için böyle şöyle ekrana alıp, pardon, heh, böyle buradan da aşağıdan da değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra e, buradan böyle tutup tutunca ek, fotoğrafı büyütebiliyorsunuz. Sonra bunu yaptıktan sonra isminizi, buradaki ismi değiştirin. Sonra e, buraya şu şuradan e, bir dekor seçten bina, bir dekor seç diyoruz ve bina dışı diyoruz. Bina dışı dedikten sonra buradan şu resmi bastığımızda direkt arkaya gelecektir. Bastığımızda bakın direkt burada. Sonra bundan sonra bir de e, aynı yerden, yani buradan bu sefer bir dekor daha seç dediğimizde bina içi seçmemiz lazım. Bina içi seçtiğimizde de bu e, Room iki seçiyoruz. Buna bastığımızda zaten direkt gelecektir önünüze. Sonra burada e, buna geleceğiz. Çünkü ilk önce buradan başlayacağız. Buradan başladıktan sonra bu blok hisse basıyoruz. Ondan sonra buradan buradan K tuşuna bas, yani istediğiniz bir tuşa bastırabilirsiniz, yani seçebilirsiniz. Bakın burada. Olaylardan bakın burada. Buna böyle tutup taşıdığınızda buraya zaten gelecektir. Bakın hatta istediğiniz şeyi de yapabilirsiniz. Sonra buradan hem bu arada e, yüz tanıma ile yüz tanıma yapacağımız için bu şeye basıp bunu seçmemiz lazım. Bunu seçtikten sonra da bunu seçince bu geliyor. Bir şey geliyor. Buradan da bu K tuş, yani bu tuşa bassın basıncıyı seçtikten sonra e, bunu seçiyoruz. Bunu. Sonra e, turn off, yani turn off yerine turn off yapıyoruz. Sonra şu e, görünümden dekoru dekoruna dekoruna geç. Geçe alıp buradan seçiyoruz. Yani ben Azra dekoru yaptım. O yüzden buraya ilk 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 önce nereye gideceğinden bahsediyoruz. Sonra buradan bir saniye bekle.
şeyini alıyoruz. Sonra ise aldıktan sonra sonrasında add class, ee, neredeydi o? Hı. Şunu alıp bunları kendi, bunu biz stick ve o dekorasyon ismini yazıyoruz buraya. Sonra e, neredeydi? Heh, bunu seçiyoruz. Yok. Evet, bunu seçiyoruz. Bunu da hide yapıyoruz. Şunu yapıyoruz. Sonra e, tekrardan dekoruna geç diyoruz. Bu e, Azra dekoruna bastıktan sonra School dekoruna geçmesini istiyoruz. Yani dış kapı, hani dış bina dışına. Sonra oraya geçtikten sonra dekoruna geç. Sonra buraya gelecek. Buraya geçecek. Ve buradan da e, bu bu yerden bir kukla seç diyoruz. İlk önce ya bunu seçebilirsiniz ya da bunu. Ben bunu seçtim. Sonra ona bastığımızda tekrardan buraya, bu tekrardan bakın buraya geldi. Ee, pardon. Bakın tanıdı beni. Hoş geldin. Bakın içeri gitti mesela. Ee, bunu çok özür dilerim. Tamam. Sonra bina dışına e, heh, bina dışındaydık. Sonra buradan bir kukla seç dediğimizde bu topa basıyoruz. Hı, bakın. Sonra bu topun özel, özelliklerini yazıyoruz. Bir kuk, e, bu kuk, kukla tıklandığında e, onu da buradan seçebilirsiniz. Nerede? Heh, bakın burada. Sonra bir de e, haber sal. Hem bakın haberi salı sal. Bunu biz zile basıldığı bir saldığımızda gizleyecek. Gizleyecek. Sonra bir de yüz tanımamız ol, bir de yüz tanımamız olduğu için yine aynı yerden bir kukla seç dediğimizde şu kareyi seçin. Kareyi seç, kareyi bastıktan sonra bakın o da bakın o da burada. Sonra aynı şekilde zile basıldığı bir salındı. Yine aynı yerden bakın. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Sonra gizliye basıyoruz. O da ne? O da burada. Bakın. Sonra E, turn on, turn on. Sonra bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra sürekli tekrarla. Çünkü bunu sürekli tekrarlamasını istiyoruz. O da burada. Onu koyduktan sonra e, aynı şu aşağıdan FaceTime'dan e, şey şunu al, alıyoruz. Şunu. Şunu e, stage yapıyoruz. Sonra alıp buraya koyuyoruz. Sonra boyutu boyutunu seçelim. Hı. Mesela bakın, boyutu yüzde yüz yap diyor ama biz onu get fit get white e, on off bir yap isteyeceğiz. O yüzden onu da e, şuradan şuradan seçebiliriz. Yok, pardon. Do fetch. Neredeydi o? Tamam, bu arkadaşlar. Sonra boyutu boyutu e, boyutu get width yap. Yani boyutu buradan seçiyorsunuz. Buradan get width işaretleyip ondan sonra oraya taşıyoruz. Sonra e, neredeydi şeyim? Heh, bakın. Burada X Y konumuna git diyoruz. Ondan sonra bunu alıp buraya koyuyoruz. Sonra buradan e, get x, yani neredeydim? Hı. Şunu x yapıp x olan yere koyuyoruz. Sonra aynı şekilde aynı şeyi y, y'yi seçip y yerine koyuyoruz. Sonra e, buradan sonra buradan nerede? Hı. Bakın, burada merhaba de alıp buraya koyuyoruz. Sonra get class, sonra tekrar buraya gelip e, heh, bunu alıp oraya koyuyoruz. Sonra aynı yerden tekrardan buradan bakın buradan gösterip alıp koyuyoruz. Sonra e, hı, eğer ve değilse'yi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra tekrardan bu FaceTime'a gelip hmm, Heh, bunu alıp o, o üstüne, bunun üstüne koyuyoruz. Sonra koyduktan sonra bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Sonra iki saniye boyunca sonra iki saniye boyunca merhaba, yani istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben buraya hoş geldin de yazdım. Sonra tekrar FaceTime'a gelip e, turn off, bu sefer off olacak burası. Alıp yine buraya koyuyoruz. Giriş haberini salındı. Sonra e, neredeydi? Heh. Giriş haberini sal. Bunu alıp tekrardan buraya koyuyoruz. Sonra durdur. Hmm. Ha bakın, durdur tümü. Alıp tekrar buraya. Eğer değilse, değilse hani o kişi tanınmadı diyelim. Onu da merhaba var ya, bunu alıp bunu değiştirip tanınmadı yapıyoruz. Tanınmadı. Sonra yine aynı yerden sonra e, şuradan e, haber sal. Haberi sal. Bunu alıp bunu alıp pardon giriş haberi alındığını alıp buraya koyuyoruz. Sonra bunu da şuradan gizle yapıyoruz. Gizle. Sonra e, Room iki dekoruna, yani binanın içine gireceğiz. O yüzden Room iki dekoruna geç yapıyoruz ve sonra işlemimiz tamamlanıyor. He, bu arada ben bunu gö e, bu arada ben bunu e, görmek istemiyorum. O yüzden bunu gizli yapıyorum. Bakın gizlendi. Şimdi deneyelim. Bakalım olacak mı? K tuşuna bastım. Hmm, pardon. K tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın. Zile bas. Zile basıldı. Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi içeri girdi. Tekrardan yapayım sizin için. K'ye bas. Bastım. Ee, pardon. Çok özür dilerim. Hı, bakın. Zile basıyorum. Bakın.
Bakın. Hoş geldiniz. Sizin için istersen sizin için isterseniz tekrardan yapabilirim. K'ye bastım. Şey, burada biz gizle dediğimiz için sürekli gizleniyor. O yüzden buradan açmak zorunda kalabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bu arada kameranız olmanın, yani kamera olsun. Çünkü kamera, kamerayla şey yapıyoruz. Tanınmadı diyor ilk başta ama sonra e, şey açıldıktan sonra, kameranız açıldıktan sonra bakın hala tanınmadı diyor. Hala tanınmadı diyor. Birazcık. Hı, bakın Azra hoş geldin. İçeriye girdik gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi bu bizim on üç dakikamızı aldı. Yani basit aslında. Bayağı basit. Yani, yani denemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok eğlenceli. Ve yapması da birazcık eğlen-, bayağı eğlenceli. İyi günler.